Hayat sıkıcı çünkü. İnsan kendini eğlendirmezse evet gün geçmez.
Hapı yutar değil mi?
Gün geçme bitmez o gün yani. Rezil olursunuz, mahvolursunuz.
Aynen öyle yani. Ben de onun için, ben de hep kendimi eğlendirmeyi seven bir tip olduğum için sıkıldığım anda o kısa devreye geçiyor. Saçma sapan bir şey yapmaya başlıyorum mesela.
Aynen öyle. <laughs> Evet, evet.
Hani aa dedim, Diren de böyle.
Biraz öyle, evet biraz.
<laughs> Evet.
Yani canın ne istiyorsa onu, canım ne istiyorsa onu yaparım. Evet, güzel.
Ne güzel. Bu yoğun tempoda nasıl yapıyorsun onu?
Orada canım ne istiyorsa onu yapıyorum. Yani ben mecbur, <laughs> mecbur çalışıyorum. <laughs> Çalışırken orada canım ne istiyorsa onu yapıyorum. Sağ olsunlar, öyle konfor alanımız da var. Rahatız.
Ne güzel.
Evet, o yüzden.
O doğaçlamalara falan çok izin veriliyor yani.
Tabii tabii. Başından beri sağ olsun hocalar da yapımda izin veriyorlar. Tabii aynı hedef doğrultusunda çalıştığımız için önemli olan orada o hikayeyi besleyebilmek, onu bir yere taşımak. Ona doğru siz de çalışıyorsunuz. Dolayısıyla güzel olunca niye itiraz etsin ki insanlar?
Tabii canım, aynen öyle. Güzel olunca bir de yemede yanında yat yani. O bir anda bilersin de bütün kalplerde taht kurdunuz yani.
Tabii tabii evet. Eyvallah, evet.
Hani o çok kaç öyle şive var mı sizde, başka şiveler?
Yo, biz de hani rol geldiği zaman biz konservatuvardan ben Müjdat Gezen'liyim. Müjdat Gezen Sanat Merkezi, orada bizim için geleneksel Türk tiyatrosu çok önemliydi. Çok önem verilirdi bizim okulda geleneksel Türk tiyatrosuna. Dolayısıyla şiveyle ilgili çok çalışmamız oldu. Çok farklı şivelerde roller oynadık, sahneler oynadık daha doğrusu okuldayken.
Ha. En sevdiğiniz şive hangisiydi?
Valla benim en sevdiğim şive en bana uzak yani en zorlanacağım şive Karadeniz şivesi, çok zevkli bir şive. Çok komik bir şive. Ege şivesi. Ya hepsi birbirinden güzel. Ya canım Türkiye'm muhteşem ya.
Diren yani.
Yani düşünüyorum da Ege ondan az mı?
Aynen.
Karadeniz'den az mı? Yok değil yani. Veya Doğu. Hepsi güzel. Oynamaya karar verdiğimizde bir şeyleri, oradan birini oynamaya karar verdiğimizde çalışarak onu halledebiliyoruz. Çünkü çok yatkınlığım var dediğim gibi okuldan.
Belli ama o yatkınlığın olduğu yani. Bazısı çıkartamıyor mesela, olmayınca olmuyor. O bir
Ya o biraz bir de kulakla ve melodiyle ilgili yani kulakla da ilgili. Bazısı yatkın oluyor buna.
Bir de kabiliyetle de ilgili.
Ya her şey kabiliyetle ilgili ama inanın o kadar iç içe bir şey ki yani kabiliyetle çalışmak çok iç içe bir şey. Birini birinden ayıramazsınız yani.
Evet, o da doğru. Hepsi bir arada olmuş oluyor.
Ya ayıramazsın.
<laughs> Böyle şey bir sizde şey. Aa, devamlı size kayıyorum ya. Birazdan sana kayarım. Yani <laughs> siz...
Sen de böyle hani hep onu da zaten söylüyorsun ya röportajlarında. Hani oturup bir sofrada saatlerce böyle bir sohbet adamı, masa adamı intiba var.
Var evet, öyle biraz.
Değil mi? Öyle bir hani o masaya oturunca kalkasın gelmiyormuş gibi yani.
Evet yani hani konuşacağımız şeyler varsa, tartışacağımız şeyler varsa, konuşacağımız, üreteceğimiz şeyler varsa saatlerce. Orada saatlerin bir önemi yok yani.
Keyif olduktan sonra gerçekten de önemi yok.
Evet evet, o saat dediğiniz şey insanın söylediği bir şey. Aslında orada zaman başka bir şey.
Biraz kafa oralara gidiyor değil mi saat olarak? Hani yukarıda zaman yok mesela.
Yok evet, öyle düşünmek gerekiyor. Besliyorsa o sohbet sizi, o ortam sizi besliyorsa saatlerce sürebilir.
Ne gerek var değil mi kalkmaya gitmeye?
Evet, daha iyi bir şey, yapacak daha iyi bir şeyin varsa tamam. Yani kalk oradan ama yapacak daha iyi bir şeyin yoksa otur.
Otur kal orada. <laughs> Bu hayata geldik, bir süre takılacağız ve gideceğiz kafasındasınız. Nereden geçtin bu kafaya? Teoman kafası gibi bir kafa sanki sendeki kafa değil mi?
Yok yani bilmiyorum ya da bilmiyorum o kafamı ama benim yani çocukluktan beri öyle bir düşüncem var.
O kadar da değil.
Çünkü kendimi bilmeye başladığımda ölüm de var diye bir şey var ya, onu ben çok net gördüm. Kayıplarım da oldu.
Başın sağ olsun.
Dolayısıyla teşekkür ederim. Dolayısıyla yarın ne olacağını bilmiyoruz. O yüzden kimseyi üzmeden, kırmadan, kimsenin hakkını yemeden güzel anılarla ayrılmak gerekiyor.
Çok doğru.
Bu 90 yaşında da olabilir, yarın da olabilir. Bunu bilmediğimiz için.
O da aynen hiçbir zaman bilinmiyor ama şimdi bunun idrakında olmak başka bir şey. Bunu bir hayat tarzı haline getirip yolunu da o yönde çizmek de başka bir şey. Yani evet hepimiz biliyoruz ama hiçbirimiz ona göre davranmıyoruz mesela. Ama bunu motto olarak bir süre takılacağız, gideceğiz. Yani hiçbir şeyi böyle kafaya takmıyormuşsun havasında sanki.
Ya olur mu canım? Ben de çok kafaya takıyorum bir sürü şeyi.
Ya da belki bu koruma kalkanı bilemem.
Evet evet, yani kesinlikle koruma kalkanı. Ben de bir sürü şeyi kafaya takıyorum. Görmek istemiyorum. Hep iyi şeyleri görmek istiyorum ama aksine kötü şeyler görüyorum. Dolayısıyla koruma kalkanı olarak kullanıyorum ve bunun böyle olması beni rahatlatıyor. Bunu böyle düşünmek beni rahatlatıyor.
Evet, o bir terapi gibi bir şey yani.
Evet, aynen öyle yani. Terapi gibi bir şey.
Aynen, öteki o kötü şeyleri kafadan atmak için veya hani onları bir şekilde görmezden gelebilmek için o kafada olmak en güzel. Yoksa insan yani bir kafayı takarsan akıl sağlığı da kaçırırsın yani.
Ya delirmemek elde değil yani şu anda. Kesinlikle delirmemek elde değil yani. Şu anda teknolojinin geldiği boyuttan dolayı her şeyi de görebiliyoruz. Çok farklı şeyler görebiliyoruz. Bize gösterileni görüyoruz tabii ama bunu çok fazla empoze edebiliyorlar. Çok fazla gösterebiliyorlar. Sürekli her şeyi de kötü görüyoruz.
Hayatta da bize görmek istediğimiz, görmek istenildiğini görmüyor muyuz? Yani hani biz Bir algımız var ama onun ötesinde de bir algı var aslında ama bize bu kadarına Yaradan izin vermiş görmemize. O duygulara, oralara giriyor musunuz hiç?
İşte orada hayal etmek gerekiyor, okumak gerekiyor. Yani eğer sosyal medyayı, telefonu bırakıp bir kenara bırakıp ne bileyim edebiyata ve film dünyasına dalarsanız o öbür evreni de insan görebiliyor. Veya bir başkası için tasavvufa dalarsa görebiliyor.
Hiç öyle şeyler yaptınız mı?
Ne gibi?
Ne bileyim ben mesela hani paralel evrende olsam ne olurdu ya da hani o tarz şeylere inanıp da düşünüyor musun hiç?
Yok hiç. Ben yani prensip olarak bilmediğim şeylere sadece dinliyorum ve onunla ilgili iyi ya da kötü bir yorumda bulunmuyorum. İnanmıyorum yani onlara. Ancak ve ancak onlara ona doğru bir adım atıp onunla ilgili bir şeyler öğrenmeye başladığımda değerlendirebiliyorum. Ondan önce nötr oluyorum. O yüzden evet yani şimdi orada tabii ki paralel evren, ne bileyim işte dünya dışı varlıklar, bunların hepsine var olduğunu ben de düşünüyorum ama bir yorum yapabilecek kapasitede değilim.
Ay çok güzel. Ha, diyorlar şimdi diye ben, ha. Uzaylılar mesela, UFO falan.
Tabii varlar yani. Onda uzaylılar niye kızıyorlarmış dünya dışı varlıklar.
Öyle mi?
<laughs> Tabii öyle diyor. <laughs> Yazılar çiziyor.
<laughs> Onu bilmiyorum. <laughs> Ben mesela bir dönem çok takmıştım kafayı. Hatta hep onunla ilgili programlar falan da yapıp duruyorduk. O, çok istiyordum görmek. Böyle devam bakıyordum gökyüzüne, bir UFO mufo bir şey görür müyüm acaba diye, gözükmediler daha.
Bu şey dronlar ilk çıktığında ben bir tatil yerinde oturuyordum. Herkes yatmıştı. Tek başımaydım. Böyle kral mezarlığına doğru bakıyordum. Bakarken bir drone uçtu. Tabii ben aklım çıktı. Onu bir şey <laughs> UFO zannettim. <laughs> Ondan sonra bayağı insanları uyandırdım. Sonra öğrendik ki o drone'muş.
<laughs> Ne hayal kırıklığı değil mi?
<laughs> İnanmak istedim onun uzaylı olduğuna. Çok kötü rezil oldum yani insanlara. Çok iddialıydım yani. Ben gördüm onu falan.
Tabii canım.
Ses de çıkarıyor. O dronlar çıkarıyor ya bir sinek vızıltısı gibi bir şey. O kadar uzaktım drone'a yani.
Ay çok iyiymiş bu. Ne derdin mesela karşında bir an uzaylıyı görseydin?
Vallahi şok olurdum herhalde. Ne bileyim. Gel bir oturalım derdim. Ben onu çağırırdım. Ben oraya gelmeyeyim de sen gel derdim.
Sen gel bana anlat neler oluyor orada.
Sen gel. Bir duble bir şey içelim, oturalım bir muhabbet edelim derdim. Yani.